Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Doors oynayacağız. Bakalım neye girebiliriz? dört kişiliğe girelim arkadaşlar. dört kişilik çok sarıyor. Evet. Ne alabiliriz? Flashlight alalım. Eğer video sevilirse, on like falan alırsa e, No Hide'ı da deneyebilirim. Ki olmayanlar alsın diyeceğim de kimsenin umurunda değil ki. Alın onlar. No Hide denemem var. doksanlara kadar geldim. Fakat e, doksanlarda tam olarak nasıl No Hide yapılacağını bilmediğim için. Yalnız Bacon Bacon kaldı lan. Al işte Void'e yakalandım Bacon'ı kurtaracağım derken. Dolabı erken nerede? Bu kadar basit. Lan mum, mumu harcama, mumu harcama. Sinirim bozuldu çat. Yuh, kaç tane kırdınız? Abi ne oluyor ya? Çatır çutur ışık düşüyor abi, bu ne? Rush geliyor. Kolaydı. Seek'in gözleri çıkmış bile. Abla bütün mumu bitirmeyeydin ya. otuz birde geldi. Şimdi hepsi nasıl söylüyor arkadaşlar? Seek çizdi, izliyoruz. Çıkan yok. Hepsi Seek çizdi nasıl ölecek abi? Deyip sadece ben ölüyormuşum, yok öyle. Çakmak var. Kaç kişi geçti? Bacon geçti sadece. Al işte bak, ne dedim ben? Bu gibi. Değilmiş. Yalnız öleceğim ben. Ben denemesem iyi olacak. Dur, no hide. Tamam. Gel çocuğum, orada bir şey yok. Ben lootladım orayı. O, oradan Oğuz çıktıysa sana oradan ekmek çıkmaz. Çünkü bütün diğer kızlar bütün paraları topladılar ve öldüler. Ondan oldu abi. Sen oraya bakabilecek misin yalnız? Aa, not almadım.
Üçgen var, yuvarlak var, kare var. Yıldız eksik. Neyse yıldızı sallarız. Sıfır. Tuttum, tek attım. Ya vallahi bu çocuk mal ya. Dur. Rush geliyor. Önemli yerlerde başlatıyorum. Arkadaşlar e, bahçeye geldim ama maalesef fenerimin pili çok az. Çakmak da e, iyi durumda değil. Bayağı riskteyiz. Arkadaşlar yüze gelebildim, evet. Şu an yüzüncü kapıdayız. Buradan sonrasını yaparım diye düşünüyorum. Çok ani değişen bir şey olmazsa. Ee, Bismillah diyoruz. Cennete geldim sanırım. Hayır, koskoca odada nasıl neredeyse hiç batarya olmaz. Şimdi figürü yine bekleyeceğiz. Arkadaşlar labirentten yırttım. Şuraya geçtim. Şuraya geldim. Bataryaları alıp hepsi burada çıksın da eyvah. Ama o bir parça da yok be. Vallahi hiç yırtacağımı beklemiyordum. Neyse bitirelim şu oyunu artık değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Yan figür. Bana eziyet çektirdin. Yarım saattir son bataryayı arıyorum ya. Tamam. Bas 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 bas. Wow, işte bu be. Evet, videomuz buraya kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. on like gelirse No Hide'ını deniyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay.